Hızlı çeviriyorum. 3, 2, 1. Çeviriyorum. Hızlı. Hızlı.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Dönüyoruz. Dönüyoruz. <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Nasıl, güzel dönüyor mu?
Güzel dönüyor. Başım döndü benim.
Tamam, el salla.
Bye bye. Sizi çok seviyorum. Sizi çok.
El salla bakayım. Elif Hira dönüyor. Elif nasıl? Eğlenceli mi?
Yendi.
Çok mu eğlenceli? Bak bakayım. Öpücük at. Elif'in park macerası. Elif parkta eğleniyor. Ay çok güzelmiş. Ben de mi binsem acaba?
Hayır.
Binmeyeyim mi? Neden?
Nasıl döndü?
Başın mı döndü?
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim, efendim.
Deme,
Tamam dur, tersine döneceğiz şimdi, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1. Durduruyorum bir dakika, bir dakika bekle.
Durma.
Durduracağım şimdi, seni tersine döndüreceğim, bekle. <laughs> Ters dönüyoruz.
Dönüyorum.
Ters. Elif ters dönüyor. Yuhu.
Yuhu.
Yuhu. Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Çok mu eğlenceli?
Yani.
Çeviriyorum o zaman.
Kimi tas.
Hızlı mı çevireyim, yavaş mı?
Ya tas ya tas.
Hızlı mı çevireyim, yavaş mı?
Ya tas ya tas.
Tamam, ters çevireceğim. Ters dönüyorsun şu an zaten anneciğim. Ters dönüyorsun. Hani çığlıkları duyayım, çığlıkları bağır. Ay kedi de miyavlıyor ya burada. Kediyi duyuyor musun Elif? Hadi ters çeviriyorum tekrar. Döndürüyorum. Hızlı. Hızlı döndürüyorum.
Dön, dön, dön. Başın döndü mü? Döndü mü başın? Hadi kırmızı balık göldeyi söyle o zaman.
Kırmızı
Tamam, yeter mi bu kadar?
Hayır.
Artık salıncaklara gitsek diyorum. Biraz salıncağa mı insek?
Evet.
Tamam. Dur durduracağım. Bir dakika bekle, durduracağım, tamam mı? Yavaş yavaş dursun kendisi. Bekle sen. Kendisi yavaş yavaş duracak şimdi, tamam mı? Hı. Bak bana. Hadi öpücük at. El salla.
İniyoruz biz.
El salla.
Arkadaşlar iniyoruz biz.
Evet arkadaşlar, biz buradan iniyoruz. Şimdi salıncaklara doğru gidiyoruz. Hızlı sallayayım mı?
Evet. Bir.
3, 2, 1. El salla.
Bye bye.
El salla. Yok. Elif Hira buraya bak.
İçiyorum baba. Arkamdan sana arkamdan.
Tamam, arkadan mı sallayayım? Tamam, arkadan sallayacağım. Bekle. Sallıyorum. Hira uçuyor. Elif Hira uçuyor. Elif uçuyorsun. Aa. Elif Hira salıncakta. Hadi bak buraya, el salla. Hadi el salla. Öpücük at. Sizleri çok seviyorum de.
Seviyorum baba.
Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.